Yolcuları kalmasın. Evet, bugün de Sarıyer'e gideceğiz. Bayramın ikinci günü. İşte dün Alibeyköy Barajı'ndaydık. Bugün de Sarıyer sahiline gittik. Orada tarihi Sarıyer börekçisinden birazcık Sarıyer böreği yiyerek, ondan sonra yürüyerek bir kardiyo yapıp sahil kenarında hem enerjimi atıp hem de psikolojik enerjimi yükseltmek, bu esnada da zamanımı güzel tatlı geçirmek için gidiyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Evet. Arkadaş arabasının havasında e, yan sinyalleri boşuna takmış. Hatta onu alıp satsa iyi olur. Zaten kullanmıyor. Diğerlerinde e, diğer şoförleri de can tehlikesine atıyor. Bak hiç umursuyor mu? Sinyal bile vermeden. Salla pati gidiyor. Yani özgüven patlaması. Havam var, arabam var misali. Sorun bu. Evet arkadaşlar, indik. Levent, dört Levent'te indim. Şimdi metrobüse bineceğim ya da metrobüsten tünelden karşıya geçip oradan otobüse bineceğim ama metrobüsü tercih ediyorum. Çünkü metrobüste Hacı Osman'a geçeceğim. Hacı Osman'da otobüsler var. Otobüslere de binerek oturarak gitmeyi düşünüyorum. Bakalım. Bir bir sağlıklı yaşamayı tercih edelim.
Sayın yolcularımız, gelecek tren sekiz araçlıdır. Peronda bulunan kırmızı bölgelerden trene daha rahat binebilirsiniz.
Oturalım bari. Kırmızı yerden. Vink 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 vink. Evet.
Raylı sistemle. Evet arkadaşlar, Sarıyer'e geldim. Martıların boğazın olduğu tartışılmaz güzel bir yer. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi Sarıyer, tarihi Sarıyer Börekçisi'ne doğru gidelim arkadaşlar. Sarıyer'in belki de en anlamlısı martıları. Daha burada büyük ihtimal balık avı bitince burada karabataklar. İnsanlar buraya dinlenmeye geliyor. Bakın görüyorsunuz. İnsanların arayış içerisinde olduğu nokta bu tarz yerler. Evet, bizim gideceğimiz yer şurası arkadaşlar. Arkada bir cami var. Onun minaresini bakıma almışlar anladığım kadarıyla. Güzel bir martı sesleri. Atamızın heykeli. Saygıyla minnetle anıyorum. Atamızı, asker arkadaşlarını ve bu uğurda kanını, canını, malını verip vatanın kurtulmasında her şeyi yapan kahramanlarımızı. Buraya börekçimize yaklaştık. Evet, ön kapısı burası. Bayağı kalabalık insanlar var. Gördüğünüz gibi muhteşem. Ben yukarı çıkacağım. Kolay gelsin. Elimizi yıkadık. Toplu halde yıkadık diyorum. Elimi yıkadım arkadaşlar. Şimdi yukarı daha çıkalım. Fazla kalabalık değil. Evet, fazla kimse. Güzel. Şöyle göstereyim. Evet, biraz önce aşağıdan göstermiştim. Minare burası arkadaşlar. Anlamanız için.
Geniş. üç yüz altmış derece. Kolay gelsin.
Benim yaptığım börek de
Mekan bu arkadaşlar. <laughs> Sağ olasın.
Tamam, ben de çözdüm ama Çiğdem'e anlatamıyorum.
Evet arkadaşlar. Tarihi Sarıyer Börekçisi. Osmanlı tarihinden geldi diyeceğim.
Kucağına al,
Evet.
Görüşecek değilim ya. O zaman sen gel.
Ben neler olacağını biliyor musun? Ya istersen çok güzel oynuyorum da gerek yok. Niye onu oynayayım ben ya?
Söbe. Gördüm seni söbe. Evet. Sağ olun. Duyduğuma göre bunlar bayram hediyesiymiş, ücretsizmiş. <laughs> Herkes size bir şey söylüyor.
Evet, aşağıda söylersin.
<laughs> Bir bakım iki kat ödüyorum. Çok sağ olun hocam. Aferin sana. Bıdık. Gel bakalım, gel gel. <laughs> Alıştın mı şimdi? Vaktin geliyor değil mi yakışıklı? Hadi bakalım, afiyet olsun. Yeme saati. Sıra bende. Evet. Hesap ödeme zamanı geldi.
Şuradan alabilir misin şimdi? Temas varsa. Evet. Kolay gelsin. İyi günler efendim, iyi bayramlar. Çok sağ olun. Bayramınız kutlu olsun. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tarihi Sarıyer Börekçisi'nden çıktık. Yani toplu halde bir çıkış yaptık ve tek halde yürüyorum. <laughs> Gördüğünüz gibi deniz kıyısında şöyle bir bakalım, biraz görsellik katalım. Evet. Ambiyans farklı bir noktalar. Tabii ikinci bir ambiyans farklı noktası da köşkleri. Tabii ki bu köşklerin arasında ne var? Siz bilirsiniz. Evet. Bihter'le Behlül. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Arapları sallayan, Türkiye'de yer yerinden oynatan, bütün herkesin merak ettiği Bihter'le Behlül. İnanılmaz bir diziydi dermiş. Hayır, garip olan da o ya. Millet heveslendi, bayağı heveslendi. Bayağı ego yarattılar orada. Açlıkları, susuzlukları belli oldu. Evet arkadaşlar. Burada tabii ki benim aradığım nokta ne Bihter ne Behlül. Benim aradığım bu kangal köpekleri. <laughs> Ay maşallah. Tarihi köşkler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Boğaz'da lüks lüks evler. Lüks lüks. Tabii ki ekonomik durumu iyi olmayanlar da ya da zaman bulamayan, bir yere gidemeyen insanlar, çoluk çocuk böyle denizde yüzüyorlar. Denizin durumunu söylemek istemiyorum. Yosun var. Ama mutlular insanlar. Evet, burası, burası. Ha. Kamil Koç Vakfı. Evet. Evet. Bihter'le Behlül'ün çekim noktası. Ah, Bihter'le Behlül buradaydı. Romantizm kaynıyordu buralar. Evet. Asıl e, Vehmi Koç. Merhaba. Geçiş yap.
Bir sevda anlatmış kim bilir kimi, köyde ilmik ilmik dokunan halı. Yaşamış, anlatmış tüm duygusunu, renklerden şekile dokunan eli. İğneyle, sabırla bir kuyu kazmış, fal tutmuş iplikle, bazen de kızmış. Sanki her düğümde bahtını çizmiş, iz yapmış zülüfün dokunan teli. Bu muhteşem sanat belki nefesi, şu tasvir besbelli göğüs kafesi, şu resim sevdası, şu neyin sesi, imza atmış gözün dokunan seli. Her kareye sinmiş alnının teri, sevdası atsızdır, meçhuldür yeri. Sevdiği uzağa gittikten beri, selama yollanmış dokunan yeli. Sevgisine bakar gibi bakınmış, saçına dokunur gibi dokunmuş, tezgaha, halıya kimi yakınmış, şarkıya, türküye dokunan dili. Bahar, kaç bahar beklemiş, bilinmez meğer. Şimdiye bakınca demek ki değer. Sevdiği çıkıp da gelmezse eğer, kilime dokunur, dokunan hali. Sevdiği çıkıp da gelmezse eğer, kilime dokunur, dokunan hali. Kilime dokunur, dokunan hali. Evet arkadaşlar, on yıl önce bildiğim kadarıyla e, Bihter'le Behlül'ün dizi filmi vardı. Dizi filmi sürekli pompalandı ve sanki her gün varmış gibi bize lanse ettiler. Ama içeri girdiğiniz zaman Bihter'le Behlül'le ilgili hiçbir eser bulamayacaksınız. En güzel eser Anadolu kilimlerimiz olacak. Muhteşem bir duygu. Gördüğüm zaman çok sevindim. Görevlilerle de duygularımı paylaştım. O anlamda sevinçliyim. Çünkü böyle güzel bir yerin Anadolu motifleriyle zenginleşmesi bambaşka. Bihter ve Behlüllerle değil, Aksine halkla ilgili olması, halkımızla ilgili olmalı. Evet, burada yasak olduğu için giremiyoruz. Önemli değil. Evet, buradan da inelim. Gördüğünüz gibi. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Böylelikle güzel bir değerimizi, müzemizi öğrendik. Ee, şöyle diyeyim, çarşamba günü hariç her gün ücretsiz buraya gelebilirsiniz. Göre, görebilirsiniz. Giriş Bihter ve Behlül'le başlıyor. Ama içerik Anadolu motifleri. Ay, yakaladım seni. Anadolu motiflerimiz, zenginliklerimiz, değerlerimiz, kültürlerimiz. Evet. Görüşmek üzere. Dükkanı kapatıyoruz. <laughs> Hadi kolay gelsin size. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi muhteşem bir duygu. Sarıyer'i gezebilecek çok yerlerimiz var. Evet. Yaya yolu durmaz. Bunlar geçer. Acımazlar. Bunların hiçbir acıma duyguları yok. Hani acıma derken laf icabı. Hani değerlere, kurallara hiçe sayarlar. Başkasının hakkını koruma gereği duymazlar. Evet. Bu paşalar da geziyor. <laughs> Hocam sen nereden buldunuz bunları? Seni götürüyor. <laughs> Sen kas yap biraz bir önce. <laughs> Ay maşallah. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, gezmeye devam. Şimdi yürüyüş güzergahını gösteriyorum. Buradan giriyoruz. Dairesel hareket çiziyoruz. Sahil güvenlik var orada. Bakın şu kısımdan yürüyeceğiz. Sahil boyu şöyle hop. Sonra şurada otel var, görüyorsunuz. Şurada. Ben burada görebiliyor muyum? Evet, şöyle bir yaklaştırayım. Evet. Bu otele kadar yürüyeceğim. Ondan sonra şuraya kadar İstinye. Şuradan bir U dönüş var şöyle. Oraya kadar döneceğiz ve İstinye'nin oradan otobüse bineceğim. Bayağı yürüyeceğiz. Hadi bakalım, gazamız mübarek olsun. Evet, kankim geldi. <laughs> Maşallah. Tuttum gördüğünüz gibi. Benim bodyguardlığımı yapıyor. Neredesin kankim? Gel bakalım. Evet, gördüğünüz gibi. Ay arkadaşlar. Her şey birbirinden güzel. İyisi de var, kötüsü de var. İyi tarafını da yakalıyorsun, kötü tarafını da yakalıyorsunuz. Enerjini ama yüksek tutuyorsun. Çünkü şükürler olsun ki moralim bozuk demek ayrı bir güzellik. Şükürler olsun ki enerjim, mutluluğum yerinde demek ayrı bir şey. Yani olumsuz durumda da şükretmek güzel bir duygu. Evet. İnsanlarımız çok güzel. Doğal haliyle.
İmkan vermezsen, seçenek sunmazsan seçenek yaratılır arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tatil böyle olur.